Efendim, yılın en inovatif nanoteknoloji temizleyici formülü markası SITRETT M X ile Muhammed Barış Sütçü bizlerle beraber. Duygularınızı alabilir miyim efendim ödülle alakalı?
Çok heyecanlıyız. Özellikle sahnede e, dilimiz damağımız kurudu. Bizden önce çıkan arkadaşlar heyecanımızı alır mı dedik ama almış gibi olsa da oraya çıkınca almamış aslında. Biz de orada çok fazla heyecanlandık. Şimdi bu bizim ilk ödülümüz değil. Çok fazla ödül aldık. Cumhurbaşkanlığı himayelerinde düzenlenen girişimci buluşmalarında da biz yılın inovatif ürün ödülünü almıştık. Teknoloji Bakanlığı'nın Türkiye'de teknolojik ürün belgesi verdiği sektördeki tek markayız. Devlet Malzeme Ofisi'nin teknolojik ürünler kataloğunda sektördeki Türkiye'nin ilk ve tek markasıyız. Nanoteknoloji bir ürünüz teknoloji geliştirme bölgesinde geliştirildik. Dünyanın yetmiş ülkesine ihraç ediyoruz. Fakat bu kadar başarının içerisinde bu organizasyonda e, ürünümüzün işte fark edilmiş, araştırılmış e, ve belirli kriterlerle seçilmiş olması ayrı bir gurur. E, hani mum dibine karanlık derler. Avrupa'da bizim ürünümüz daha çok tanınıyor. Türkiye'de de bu ödülleri alıyor olmamız bizi başkaca heyecanlandırıyor. Daha da motive ediyor. Bu yönüyle e, heyecanımızı sizlerle paylaşmış olduk.
Çok teşekkür ediyoruz. Ödülleriniz bol olsun. Başarılarınız daim olsun efendim. Bir fotoğraf alalım.